Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, günaydınlar. Herkese bol kazançlar arkadaşlar. BIST endeksimiz bugün de eksi 0.64'lerde geziyor. Bildiğiniz üzere siz de bakıyorsunuzdur uygulamalar üzerinden. Birazcık böyle can sıkıcı bir BIST'le karşı karşıyayız. Son 3 gündür bu hafta güzel geçmedi diyebiliriz. Bakalım, inceleyeceğiz, göreceğiz, bakacağız. Biz halka arzlara şöyle odaklanacağız aslında. Haftaya 1000 ulaşım ve akıllı şehir teknolojileri 1000 talep toplayacak. Şimdi arkadaşlar 3 tane önemli konu var. Bakın gene biz buradan uyarımızı yapalım. Kimse karıştırmasın. Çünkü halka arzlara katılımlar ne kadar az da olsa belki de çok olacak, bilemiyoruz. Bazı arkadaşlar unutuyorlar. Açıklama yapmamızı bekliyorlar. Biz de buradan sizleri bilgilendirelim. Arkadaşlar unutmayın, 3-4 Ekim. Bakın bu halka arz farklı bir halka arz. Diğer halka arz kısmından alınan halka arzlardan farklı. Perşembe günü, haftaya Perşembe 3'ü 10.30 ile 1 arasında talep toplamaya başlayacak. Çok fazla bir vaktimiz yok. 3'ünde Perşembe günü ve Cuma günü sadece. Cuma günü de 1'de son. Unutmayın bakın, hisseniz varsa da, yani Perşembe günü hesabınızda nakitiniz yoksa nakit atarak katılabilirsiniz. Onun dışında eğer hisseniz varsa, örneğin herhangi bir hisseniz var, Perşembe günü o hisseyi satıp bu halka arza katılabilirsiniz. Ya da Cuma günü o hissenizi satıp saat 1'e kadar bu halka arza katılabilirsiniz. Yani buna T1 ve T2 kullanılabilir diyoruz. Şimdi şu bankada var mı, bu bankada var mı, şu aracı kurumda var mı diye soranlar da var. Arkadaşlar tüm aracı kurumlardan ve tüm bankalardan bu halka arza katılabileceksiniz. Sadece yapmanız gereken her zaman hisse alış diye al dediğinizde oraya şu kodu BIN, BN, Bursa, Iğdır, Niğde, Bursa, Niğde kodunu yazıp ya da 1000 yazın, çıkar muhakkak. Oradan talebinizi iletiyorsunuz. 1'e kadar unutmayın. 3 tane önemli konu var. Bazı arkadaşlarımız karıştırıyorlar. Bulamıyorum diyorlar halka arz kısmından. Hisse alıştan alacaksınız, unutmayın. Ve cuma günü saat 1'e kadar 1'i geciktirirseniz halka arza başvuramazsınız arkadaşlar. Bazı kişiler şey diyor, abi niye hatırlatıyorsun? <laughs> Ya da abi işte bu kim boş ver anlatma, kimse katılmasın. Abi bizim de burada amacımız insanlara yardımcı olmak. Maalesef o dediklerinizi yerine getiremeyeceğiz.
Biz de burada görevimizi yapıyoruz. %100 bireysele dağıtım. Ya güzel bir halka arz olmasını diliyoruz arkadaşlar. Bir tahminimiz yok. Bugün yapabilirsek yaparız, yapamazsak hafta sonuna yaparız. Bu halka arzla alakalı yorumumuzu ve puanımızı sizlerle paylaşıyor olacağız. Onu da farklı bir videoda. Evet, bilgilendirme ve uyarı videosuydu. Arkadaşlar kanala abone olarak bize destek verirseniz seviniriz. Hepinize bol kazançlar. Umarım güzel bir gün olur. Hayırlı cumalar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.